Liliyer Bu kuklaların kukla olmadığı besbelli Ne söyledilerse tıpı tıpına gerçek besbelli Altın saçlarının yana atışı yok mu Lili'nin Lili'nin yağdan kıl çekercesine inanışı Lili'nin yağdan kıl çekercesine yaşayışı yok mu? Kuklalar titremesi ne yapsın? Adam konuşmasını bilmezse ne yapsın? Kuklaların kuklu olmadığı besbelli. Lilinin çekip gideceği besbelli. Lilinin dönüp geleceği besbelli. Ekmek ha bakkanın olmuş ha kabaha defa Sen... Herhangi bir ekmek yiyeceksin işte Lili. Ekmek ne kadar Allah'ınsa, Lili de o kadar Allah'ın Lili. Yüzün, ruhun kadar aydınlık ya Lili. Gönlün soğuk sular, güzel aynalar gibi ya Lili. Anladın ya, kutunun içinden çıkan mendil. Olamaz Üsküdar'dan geçerken bulduğum mendil. Bizi bırakıp nereye gidiyorsun Lili? Demek bizi bırakıp gidiyorsun Lili.

Arkana dönüp bakmayacaksın. Hangi kuş hangi şafakta ölecek görmeyeceksin. <laughs> Öyleyse al bu kürkü. Bu veda kürkünü. Tüyleri şiirler olan bu mahcup kürkü. Sen daha daima sultanlar sultanı olursun Lili. Demek sen gidiyorsun Lili. Bizi öpmeden mi gideceksin Lili? Lili'nin güneşin altında duruşu yok mu? Erdeleri sıyırıp çirkin adamı burnundan yakalayışı yok mu? Eline bavulunu alışı, yollara koyuluşu yok mu? Çirkin adamın güzel adam oluşu yok mu? Yaklaşıp onu saçlarından yakalayışı, uzaklaşıp yollarda yol oluşu yok mu? Lili'nin bir tavşan gibi koşuşu, keklik gibi dönüp bakışı ve yıldırım gibi koşuşu yok mu? Adam tam o zaman kapıdan çıkmaz mı dışarı? Lili'nin adamın boynuna çocukça ve çılgınca atlayışı yok mu? Ben konuşmasını bilmem Lili.